Touch my.
Oradan herkese merhaba arkadaşlar. Yoğun istek üzerine Fenerbahçe, yoğun istek üzerine Sivasspor'da Fenerbahçe dedim pardon arkadaşlar. Sivasspor'da kendimi yarattım arkadaşlar. Ee, evet arkadaşlar, başlayalım. Benim prom diyelim. Sezonki beklentilerimize bakalım öncelikle. Kadrosu sezon beklentimiz var. Kendi gelişim kariyerin için tüm gerekli düşünüyoruz. Sezon hedefine bakarak tüm beklentileri bir göz at falan filan diye arkadaşlar. Öncelikle bir ilerleye basalım arkadaşlar. Öncelikle bir ilerlemeye çalışalım be. Bir çalışalım bir. Şutta ee, şey yapalım. Kafa vuruşunu yükseltelim. Duran toplarda arkadaşlar. Bunu yükseltelim. Sonra topa sahip olalım arkadaşlar. Savunma el rando yükseltelim. Sonra dribbling yükseltelim arkadaşlar. Olmuyor mu? Ve tümünü simüle edelim. Evet, şimdi arkadaşlar öncelikle ben bir kendime arkadaşlar küçük bir yeri kiralatmayacağım kendimi. Evet arkadaşlar, maça başlıyoruz. Takımın ismini şu anlık gerçekten bilmiyorum. M V S Duisburg, Duisburg'un bir kulübü. Oley! Tanase! Ah be brokoli. Brokoli yok orada, pardon. Neyse geçelim bunu. Öncelikle.
Well, welcome to the start of the European International Cup, the first group stage game of this pre-season tournament.
Yeah, and these tournaments much more of a big deal these days, and the fans certainly play a bigger part.
Evet.
It's the kickoff in the group stage, their first match.
Yeah, a lot at stake and a lot of preparation gone into it. Should be a good one, this.
Verdik pası.
This is the lineup. Well, more often than not, we're looking at teams that this way, Alan.
Oo, çok iyi.
Yeah, such a...
Shot on!
Hadi be, iyi geldik, iyi iyi.
From the goalkeeper. And no direct threat to his goal this time.
Ah, nasıl vuramadı ya?
Able to make a good interception.
Ah gelmedi. Bir dakika arkadaşlar, seyircilerin sesini bir kısalım ya.
Good passing here. Danger was looming large, but they've got themselves back on the ball and they can attack themselves now. Possession changes feet. Here's Holland. It's really interesting, Alan, to see these pre-season tournaments, and we're in the early stages of this one here in Europe, of course, as to which players maybe be a little bit fitter than the others, and one or two newcomers getting chances as well.
Oo çok iyi pas attım ama.
Yeah, and uh, it leads to some disjointed performances sometimes, but that doesn't so matter so much. And it's all about getting full fitness and, and acclimatising yourself into what may be a, a different shape of team, different tactics.
Here's Holland. Kone. Could score! Oh, well saved.
Ya pas at, pas at ya.
Corner now for Sivasspor.
Pas at yani orada.
They took no chances there. It's a corner. Hit on the volley.
Oo!
His debut for his new club. The second goal.
Gol attı Brokoli Canavarı.
Start, isn't it? And that'll give him so much confidence for the weeks ahead.
A goal there to really savour for all of us watching.
Oh, really good corner that. Flighted in and just beats the attack.
Güzel vurduk, güzel.
Sivasspor now leading. It's with Holland.
Ver pası, ver. Verdi pas arkadaşlar. Pası verdi.
This could be it. Now the shot!
Hadi be, direkt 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 yapma bunu.
The goal is there for the taking. Brave to shoot, but we'll be hoping for better efforts than that.
Verdiği pasa bak ya.
He kept the ball. He's just... The shot's on! Hit the post!
Ah! Pres yaptık arkadaşlar. Evet. Ortaya açtı.
Here's the cross.
Vur artık.
Well, he's caught offside.
Puh, Allah seni kahretmesin be.
You see what he's trying to do. It's all about the timing of the run.
Güzel açtık ama. Offside'miş. Ah.
Got the ball back. On to the attack now. Kone. Well, it didn't quite cause the problems that it looked as though it was.
Hadi hayır hayır.
And now the defending team can play their way out of trouble. Well, the goalkeeper can just come out and pick that up.
Çok güzel açtım aslında ama
The uh, attack has fizzled out here.
adam salak.
Goal kick.
Ver pası.
Kone.
Ver. Ya nalet olsun.
Two more minutes to play of added time. And the ball's got away from him.
Ah, özür dilerim.
So it
Yine de pozisyonlarımız var arkadaşlar. İki direk.
start of the second half of this opening match in the group stage.
Well, it was entertaining. It was a little nervous at times in the first half. Might change now.
Very good passes. This team are passing the ball beautifully. Keeping the ball moving, that's important.
With forty-five minutes gone, and on the first forty-five minutes, it's a quick break. And here's the shot.
Ah kaleci.
And he scored! A brilliant diving header. Marvellous goal here.
Ah, the goalkeeper did his very best, but I think he might have regrets that he didn't get hold of that.
Restarting at two nil.
Buran Eşer atmış arkadaş.
Kevin Wulfler. It's been a very good game, and the substitutes might be able to make it even better. We're gonna get a change. Nice move to get away from the defender. This might be it! Just it out.
Orta çok güzel değil miydi?
Not at all. It's way up the bar.
Bak ortaya. Gel dağıt demişiz resmen arkadaşlar yani.
Alan Smith, I know you're a big fan of Petr Cech, the goalkeeper. Here's some news for you. Cech has signed for Arsenal.
Well, thirty-five million or thereabouts isn't a small figure, but uh, loads of potential with this lad.
Not a nice challenge. Will the ref do? In midfield, they've got it back via an interception.
Offside.
That's offside. And the referees acknowledge that fact. Substitution coming up. Well, it will be a throw-in.
Arkadaşlar beni çıkardı. Ha. Arkadaşlar bir maç bir maç yapacağım. Bunu çok, çünkü çok uz- uzun oluyor. Buradan kendimizi bir çalışma yapalım. Arkadaşlar ben frikikçi olmak istiyorum.
Evet arkadaşlar, Brokoli Canavarı'nda e, kendimi yarattığım videoda kendin yarat kendin oyna e, videosundan e, şimdilik bu kadar. Serisi gelecek arkadaşlar, bölümü gelecek. Brokoli Canavarı'nın kendin yarat kendin oyna e, bölümünün birinci bölümünden e, bu kadar arkadaşlar. E, görüşmek üzere arkadaşlar. Kendin yarat kendin oyna veyahut e, bütün e, serilerden e, Tom Clancy Division, FIFA on altı Ultimate Team serileri, Max Payne üç serileri arkadaşlar. Euro Truck Simulator iki serileri, American Truck Simulator serileri, ay nefes alamadım ya. Bus Simulator iki serileri falan arkadaşlar. Hepsi gelecek. E, görüşmek üzere arkadaşlar. Videoyu, kanalı, e, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. E, videoyu beğenmeyi unutmayın. İyi günler arkadaşlar.